Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mantı severler için kolay, pratik bir alternatif mantı tarifim var. Ben mantıyı çok seviyorum ama hamur yoğurmak istemiyorum, açmayı bilmiyorum, kapatmayı bilmiyorum diyenler için en pratik, en kolay ve en lezzetli mantı tarifini sizler için hazırladım ve sizi fazla bekletmeden mantımızı yapmaya başlıyorum. Mantımız için öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım. İki tane orta boy büyüklükte patatesimi küp küp doğradım. Üzerini geçecek kadar suyunu ilave ettim. Bir fiske tuz serpip haşlamaya bıraktım. Daha sonra sıcakken şöyle çatal yardımıyla ezip hazırlıyorum. Bugünkü mantımızı patatesli hazırlayacağız. Eğer isterseniz ıspanaklı, kıymalı da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Daha sonra tadına bakıp tekrar üzerine birazcık tuz ilavesi yaptım. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ettim. Çok az kırmızı toz biber ilave ettim ve üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını üzerine gezdirdim. Bu malzememi şöyle iyice karıştırıp hazırlıyorum. Mantılarımızın iç malzemesi hazır. Onu bir kenara bıraktım. Daha sonra şöyle milföy yapraklarımı tezgahımın üzerine serdim. Milföy yapraklarımızı çok erkenden dolaptan çıkarmıyoruz. Yapmadan bir beş dakika öncesinde çıkarmanız yeterli olacaktır. Daha sonra şöyle önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra o böldüğüm parçaları da tekrar ikiye bölüp mantı hamurlarımızı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hamur yoğurmak yok, açmak yok. En kolay, en pratik şekilde mantı nasıl yapılır sizlerle paylaşıyorum. Hazırladığım iç harcımdan bir tatlı kaşığı alıp hamurlarımızın tam ortasına yerleştiriyorum. İnanın bana tadı, lezzeti şahane, kesinlikle diğer mantıya rakip olacak bir tarif diyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün hamurların ortasına şöyle iç harcından doldurdum. Daha sonra klasik mantı kapatır gibi dört köşesini birleştirip parmaklarımla bastırıp hazırlıyorum ve tepsimin içerisine bırakıyorum. Dediğim gibi milföy hamurlarımızı çok erken dolaptan çıkarırsak bu şekilde şekil verirken hamurlar elimizde eriyecektir. Bütün mantılarımı bu şekilde hazırlayıp fırın tepsimin içerisine diziyorum.
Mantılarımı yuvarlak borcam tepsinin içerisine diziyorum. Şöyle aralıklarla. Üzerine herhangi bir şey sürmüyorum arkadaşlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında şu şekilde renk alıncaya kadar pişiriyorum mantılarımı. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarmışlar. Çıtır çıtır olmuş mantılarımız hazır. Şöyle servis tabağımın içerisine yerleştiriyorum mantılarımı. Ve hemen üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Üzerinin sosu için şöyle bir kase süzme yoğurdumu karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine rendelenmiş iki diş sarımsağımı ilave ettim. Tuzumu ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İyice çırpıp hazırlıyorum yoğurdumu. Diğer tarafta üzerine ekleyeceğimiz salçalı sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı tereyağımı iyice erittim. Çiğ kokusu çıkıp köpürünceye kadar kızarttım. Ve üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ettim. Domates salçanın da çiğ kokusu çıktıktan sonra sosumuz hazır. Ve servis tabağımdaki mantılarımın üzerine bolca yoğurdundan gezdiriyorum. Bu işlemi yaptığımız zaman hemen ikram etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kaldıkça milföy hamurlarımız yumuşayacaktır. Hemen servis etmeden önce üzerine yoğurdunu gezdirdim ve bolca salçalı sosundan gezdiriyorum. Muhteşem bir tarif oldu. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Mantımız hazır. Şöyle bir tanesini kesip sizlerle paylaşmak da istiyorum. Çıtır çıtır üzerindeki sarımsaklı yoğurdu ve bol salçalı sosuyla nefis, pratik mantımız hazır. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.